Selam millet, yeni bir geliştirici makalesi yayınlandı ve birçok yeni içeriğimiz var. İlk konumuz Aram, harita değişikliği. Aram, Arcane'in ikinci sezonun gelişiyle birlikte yeni harita görünümüne sahip olacak. İkinci konumuz yeni kostüm. Vi, Arcane'in ikinci sezonu ile birlikte yeni bir kostüm alıyor. Üçüncü konumuz ihtişamlı öz mağazası. İhtişamlı varyantlar ve yeni mağaza görünümü. Son zamanlarda oyuna ihtişamlı varyant adında yeni kostümler eklendi ve aralarından sadece Kozmik Karanlık Yok Oluş Jhin kostümü içleme havuzuna, yani birleştirmelerden elde edebileceğiniz sistem ile geri dönüyor. Bunun sebebi ilk ihtişamlı varyant olan Jhin'in makalesinde geleceği hakkında verilen söz. Yeni mağaza görünümü ve yeni eklenen sistem 14.24 yamasında sunak çıkmasıyla birlikte ihtişamlı mağazaya geçmiş etkinliklerden daha fazla içerik barındıracak şekilde genişletilecek. Geliştirici makalesinde yayınlanan görsele göre 8 veya daha fazla kostüm olacak gibi duruyor. Bundan sonra hatıra kostümler, etkinlik renkleri ve etkinlik kartı ifadeleri gibi geçmiş etkinliklerden bazı kostümler içerikli ihtişamlı öz mağazasında alınabilecekler. Çeşitli sınırlı kategori ve koleksiyoncu seri kostümleri ihtişamlı mağazaya geri getirmeyeceklerini söylediler. Sınırlı kategori ve koleksiyoncu seri kostümleri açıklamadaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Dördüncü konumuz merkez bitiriciler. Yeni bitiriş animasyonları. Merkez bitiriciler rakiplerinize ve takım arkadaşlarınıza özel görsel efektler, ses efektleri ve daha fazlasıyla tarzınızı yansıtabilmenizin yeni bir yolu. Ayrıca oyuna eklenen ilk merkez bitirici Jinx temalı bir bitirici. İlk merkez bitiricilerine etkinlik süresince ihtişamlı mağazada 250 ihtişamlı öz karşılığında sahip olabilirsiniz. Beşinci ve en büyük konumuz yeni kostüm aşaması. Haşmetli ve yeni Jinx kostümü. Videonun çok uzamaması için ekrandaki yazıları okuyabilir ve net bir şekilde anlayabilirsiniz. Haşmetli kostümlerin ilk örneği olarak Arcane Paramparça Jinx ekleniyor. Jinx gibi haşmetli kostümün taban çıkma ihtimali %0.5 olsa da 80. denemede bu kostümü kazanmanız garanti. Böylece en fazla yaklaşık 32.000 RP harcayacaksınız. Hikayesini anlatan 3 farklı biçim, görsel efektlere ve 2 farklı modele sahip olacak. Ayrıca her biçimin Jinx'in hikayesinde bulunduğu noktayı yansıtan kendine özel replikleri var. Oyun içinde biçim değiştirmeyi CTRL 5 tuşlarına basarak tetiklenen şans mekaniği kontrol edecek. Şansınız yaver giderse biçim değiştirebileceksiniz. Bütün içerikler bu şekildeydi. Daha fazla bilgilendirme için Discord sunucumuza gelebilirsiniz.